Bayram alışverişi yapabildik mi ablam?
Bir pantolon bir üst dokuz yüz T L. Heh.
Neden bu kadar pahalı peki?
Vallahi onu devlete sormak lazım.
Hükümete. Oy verdik bu hükümete.
Evet. Hayır. Vermedim. Ne vereyim? Bir gram, bir çeyrek altın olmuş bir altı yüz elli. Allah'a veba mı? Hadi bakalım oğlunu evlendir.
Nasıl çoluk çocuğun geleceği ne olacak peki?
Vallahi çok zor. Allah yardım etsin bize. Üç tane çocuğum var. dokuz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz ne kadar yapıyor? Bir pantolon dört yüz milyondan aşağı değil. Bir tane tişört iki yüz iki yüz elli lira. Ya iki kızım var, bir oğlum var. Bir de hamileyim. Bir paket bez iki yüz elli milyon. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Allah bağışlasın abla.
Allah razı olsun. Asgari ücret daha yeni on bir oldu. Ee, hadi bakalım.
Yeter mi abla? on bir milyar.
yedi lira kira, yedi milyar. Ee, çocukların alışverişi, ekmek oldu altı lira. Ne kadar geçim sağlayacaksın? Ha, hesap edin. Valla çok zor. Allah yardım etsin bize. Oy verenler düşünsün.
Dolar, dolar yirmi beş T L'ye geçti. Ne düşünüyor vatandaş? Euro dolar fırlıyor.
Ne düşünüyor?
Ekonomi nasıl ya da bayram alışverişe çıkabilir mi?
Şu an çıkıyoruz. Yani pahalı her şey. İşte öyle. Geçim zor, geçim şartları. As işte askeri ücret bir zam geldi ama o da yetersiz.
Neden pahalı? Neden geçim zor? Enflasyon mu yüksek?
Evet, aynen öyle.
Peki sorumlusu kim bu pahalılığın?
Sorumlusu kim oluyor? Bunun bir
Kime oy verdik Cumhurbaşkanı seçiminde?
Tayyip Erdoğan'a verdik. İyi mi yaptık?
Kim o zaman sorumlusu?
İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum ama şöyle baktım.
Şimdi pazara çıkınca öğreneceksin. İyi mi yaptın, kötü mü yaptın? Alışveriş yaparken öğreneceksin.
İşte ama işte verecek insan da yoktu. Biraz da o yüzden.
Neden yok? Neden yok verecek insan?
Şimdi C H P'ye versek o H D P ile işbirliği yaptı. Yani o yüzden ona veremezdik. Bir seçim yapmalıydık. O da ondan yana işte oldu. Normalde Refah Partisi'ne verecektim. O da kalktı. O yüzden mecbur yani yine ona verdik.
Zamlara kabul ettim diyorsun. Sığınmacıyı kabul ettim diyorsun.
Ama sığınmacıyı yollayacağız dediler bize.
Hani niye yollamıyorlar?
Bilmiyorum kademeli...
Yollayacağım demedi. Yedirip içirip giydirmeye devam edeceğim dedi.
Ama sonradan dedi ya kademeli bir şekilde gidecekler dedi.
Ne zaman?
Aa, onu bilmiyorum. Hani o sözü verdi diye verdik zaten. Bakalım.
İnşallah gönderir.
İnşallah. Biz de onu bekliyoruz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. yirmi beş T L'ye geçti. Ne düşünüyor vatandaş?
Dolar daha azdır ya yirmi beş. elli bulursa iyi olur.
Bulur abi, bu gidişle bulur.
Bulsun.
Frenlenmiyor. Niye frenlenmiyor?
Millete müstahak. Millet çünkü şu anda Türkiye'de yaşayan halklar olarak biz Koyun sürüsü gibiyiz. Bizi nereye giderlerse biz oraya gideriz. E koyun sürüsü fazla oldukça dolar da normaldir yani yükselmesi normaldir.
Peki gariban ne yapacak abi peki? Kiracı ne yapacak?
Bunu yapan zaten garibandır.
Evet abi yüz.
Bunu yapan, bizi bu durumlara sokan biz gariban dediğimiz kesim var ya, bizler yani. Bizler yapıyoruz bunu. Biz bunu yaptıkça üstteki zenginler de dolarlarıyla keyif sürecekler. Yatlarda, katlarda keyif sürecek.
Peki nasıl nasıl düzeleceğiz abi peki? Çare ne?
Çare bu şekilde devam edeceğiz değişim olana kadar. Yapacak bir şey yok.
Nasıl erken seçime gider mi peki abi bu şekilde giderse?
Gidecek zaten. Bir altı ay sonra erken seçim var.
Götüremez diyorsun.
Götürmekten ziyade zorunludur. İhtiyaçtır. Bir insan bir suya nasıl ihtiyaç duyuyorsa, bir ekmeğe nasıl ihtiyaç duyuyorsa, yani Cumhurbaşkanı da buna ihtiyaç duyacak yani. Kendinden bunu yapacak yani. Muhalefet zaten yok. Bunu Cumhurbaşkanı zaten kendisi yani bunu farkına vardığı zaman zaten isteyerek gidecek yani. Muhalefet zaten muhalefet yok. Muhalefet olmayınca da zaten Türkiye'de tek bir parti var.
Muhalefetin eksiklerini abi tahmini. Sence muhalefetin eksikleri de?
Muhalefetin eksikleri halkla iç içe olmaması. Kırsal kesimlere gitmemesi. Halkın birebir dertlerini dinlememesi. Halkın birebir sorunlarını dinlememesi. Bir metropollerde, şehir merkezlerindeki halkla kırsal kesimdeki halkın sorunu bir, aynı mıdır? Değil. E şimdi sen eğer ki kırsal kesime, kırsal kesimdeki insanların yaşam tarzları ya da nasıl yaşıyorlar, ne yiyorlar, ne içiyorlar, onların sorunları nedir, onların dertleri nedir, onlarla birebir eğer ilgilenmiyorsan sen yönünü sahillere, şunlara, bunlara dikersen burada sana çıkacak oy oranı belli, kırsaldaki oy oranı da belli. Hani Atatürk demiş ya, köylü milletin efendisidir. Eğer sen köylüyü unutursan köylü de seni bu şekilde geri götürür, ileri götürmez.
Teşekkür ederim. Nasıl abi bayram alışverişi yapabildik mi?
Bayram alışverişi iki bin lira ikramiye verdiler. Eve gitmeden bitti para. Nasıl alışveriş yapacağız?
Yetmez mi abi?
Abi yeter mi? on beş bin lira vardı öbür tarafta. Biz onu kaybettik.
Niye on, niye on beşi seçmediler?
E bilemiyorum, onu vatandaşa soracaksın.
O zaman vatandaş memnun galiba abi on beş seçmediğine göre.
Demek ki memnun. Ben de öyle tahmin ediyorum. Yani memnun olmasa şimdi öyle yani.
Ama çarşıda emekliyi göremiyoruz. Bayram alışverişinde emekliyi göremiyoruz.
E ben, ben, ben de emekliyim kardeşim. Bak ben ayağıma bir çorap alamadım ya. Bak bir çorap alamadık. Bayram alışveriş, bayram geldi bir çorap alamadım. iki bin lira verdi. Eve gidinceye kadar bitti inan para. iki bin liradan ne olur yani? Yani onun için bu ülkenin hali çok e, iyi değil. İyiye gitmiyoruz.
Nasıl düzeliriz abi peki? Çaremiz ne?
Vallahi nasıl düzeliriz? Ee, biraz liyakatli insanlar gelirse, efendim devlet tecrübesi olan insanlar gelirse e, büyük ihtimalle bu ülke kurtulur, bu ülke kazanır. Devlet tecrübesi olacak, yani böyle yandaş getirip oraya koymayacaksın. Eskiden Naz, Nas vardı biliyorsun. Şimdi Nas bir anda seçim bitti, Nas da bitti. Maalesef yani biz böyle bir ülkede yaşıyoruz ki sadece böyle gaygaylarla, goygoylarla gün geçiriyoruz. Olay bu.
Teşekkür ederim. Bayram alışverişi yapabildik mi?
Yaptık sağ olsun.
Nasıl, pahalılık var mı?
Biraz var sanki.
Neden var peki pahalılık?
İnşallah düzelecek.
Kim düzelecek?
Valla bakacağız.
Kime oy verdik Cumhurbaşkanı seçiminde?
Valla kazanan kazanmış zaten. Yapacak bir şey yok.
Erdoğan'a verdim diyorsun. Ha, o zaman kabulüm diyorsun.
Kabul.
Pahalılığa her şeye kabulüm diyorsun.
Ha değiliz ama yapacak bir şey yok.
Neden yapacak bir şey yok?
Ne yapabiliriz?
Vay be, eskiden Süleyman Demirel'in bir lafı vardı. Boş tencere iktidar devirir. O lafı bile yendi be. Helal olsun valla.
İşte.
Nasıl, tencere dolu mu?
Doldurmaya çalışıyoruz.
Kiracı mısın?
Kiracıyız.
Ne kadar kira veriyorsun?
Vallahi bin iki yüz veriyoruz.
İyi, bin iki yüz oradan çıktığın zaman altı bin lira yedi bin liraya bulamazsın, biliyorsun değil mi? on bin liraya bulamazsın ki ev.
Ve hayırlısı ya.
Hayırlısı deyince oluyor dedi, düzeliyor diyorsun.
İşte.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Bayram alışverişinde çıkabilecek mi abi?
Çıkıyoruz vallahi çok şükür.
Nasıl, pahalılık var mı?
Normal her şey yani. Pahalılık yok.
Yok, pahalılık yok diyorsun. Yok, yok. Bayram alışverişi yapabildik mi?
Güzel yapıyoruz.
Yapıyoruz diyorsun.
Evet, çok güzel yapıyoruz.
Nasıl? Pahalılık var mı abi?
Ya kardeşim bırak bir ayakkabı alamıyoruz. Nerede? Bir ayakkabı alamıyoruz.
Neden abi bu hallerdeyiz peki?
Ya onu gidin hükümete sorun.
Hükümet diyor iyi diyor, vatandaşta sıkıntı yok diyor.
Tabii tabii hükümete göre bir sıkıntı yok. Ben de dört yüz on sekiz milyar dolar götürsem benim hiçbir sıkıntım olmaz yani.
Abi nasıl, bayram alışverişi yapabildik mi?
Yapamıyoruz vallahi. Yani c- bütçemizde para o kadar yok. Enflasyon bizi tüketti. Şu an yani sıfırdayız.
Neden abi bu hallerdeyiz peki?
Vallahi kendimize sormamız gerekiyor. Yani kendimiz kaybediyoruz.
Teşekkür ederim abi. Bayram, bayram alışverişi yapabildik mi?
İşte gördüğünüz kadarıyla iki tişört
Bir poşet. Ne kadar iki tişört?
iki yüz elli lira. Yani normal tişört, öyle bir kaliteli falan da değil yani. Ama yani bütün suçu da devlete tabii mal etmememiz gerekiyor.
Hükümete mal etemez diyoruz.
E yani yani biraz da bizde sıkıntılar var.
Bizde nasıl sıkıntı var abi? Biz ne yapıyoruz mesela?
Ya şimdi abi biz ne yapıyoruz? Adam e, her gün zam yapıyor kafasına göre. Yani bunlar yok mu sizce?
Ama sigorta artıyor, Bağkur artıyor, yakıt artıyor, mecbur. İlet
Ya yakıt otuzdan on sekize düşünce bir şey düştü mü?
Düş, düşmedi az bir şey.
Düş, düşmedi. Halen yükselmeye devam etti. E demek ki nedir? Bizde de biraz e, şey var yani. Biraz suç var.
Peki kim denetleyecek bize?
Kimi nasıl denetleyeceksin ki? E tabi o da devletin işi yani denetlenmesi lazım aslında.
Eskiden siyah çantalılar vardı. Girer dükkana denetlerlerdi. Şu an neden denetlemiyorlar?
Ya mutlaka o da gerekiyor da işte yani devletin diyorum ya, yani yüzde elli bizde varsa yüzde elli de devlet.
Bütün kapılar hükümete çıkıyor.
E mutlaka mutlaka devletin bu işleri tabi koruması lazım.
Teşekkür ederim.
Vallahi siz sorun, biz cevaplayalım.
Bayram alışverişi yapabildik mi?
Yapamadık.
Neden?
Yapamayacağız.
Neden?
E belli, her şey ortada.
Neden bu cennet vatan bu halde peki?
Neden bu halde? İnsanların sayesinde yani. Ne olduysa insanlar kendine yaptı yani.
Peki nasıl düzeleceğiz? Çare ne?
Zengin gitgide zengin olacak, tamam mı? Fakir de gitgide fakir olacak. Olan ne olacak? Gariban olacak. Başka da hiçbir şey değil yani. Bu bir iktidar meselesi.
Allah razı olsun.
Başka da hiçbir şey değil. Yani gençliğinizi koruyun. Dikkat edin yani.
Bir de sığınmacı sorunu var mı?
Gelecek dönemler.
Sığınmacılar çoğalmaya başladı.
Şimdi sığınmacı sorunlarım şöyle. E, Allah ıslah etsin onlara, ben bir şey demiyorum zaten. Vatanını milletini satan, ülkesini satan insanlar. Yani kalkıp gelip bu vatanın işte oturumunu almışlar, şeyini almışlar. Buradan da basıyorlar şimdi Bosna Hersek'e, Sırbistan'a, Almanya'ya, şuraya buraya gidiyorlar.
Bir de kızlarımıza selfie yapıyorlar böyle gizliden.
Onu da geçtim.
O bizi üzüyor abi en çok.
Ya bir de bunlara maaş falan bağlamışlar.
Evet.
Ülkede o kadar aç varken, açıkta olan insanlar varken. Yazıklar olsun ya ben böyle bir yönetime.
Hak mı? Adalet mi peki bu?
Başka da hiçbir şey değil yani.
Hak mı? Adalet mi?
Asla. Avrupa'da insan hakları diye bir şey var. Senin burada var mı? Bir bayanlara hak tanımış değil mi? Niye tanımış? Oy versin diye. Başka da hiçbir şey değil. Olmayacaktı. Hadi hayırlı günler.
Allah razı olsun.
Kendinize